Merhaba, bugün Fakir R S yedi yüz altmış model cihazımızın haftalık rutin temizliğini göstereceğim. Daha sonra ana fırçamızı sökelim. Ana fırçamızın iki adet kilidi bulunmakta. Bunlara basıp yukarı doğru çektiğimizde kapak yerinden çıkıyor. Toz haznenin üst kısmındaki etikette toz haznesinin nasıl temizleneceğini zaten gösteriyor. Buradaki kilitten toz haznemizi açıyoruz. Şimdi yan fırçalarımızı yerine takalım. Yan fırçalarımızın üzerinde L ve R harfleri var. L harfi L yazan yere takacağız. Denk getirip biraz bastırdığımızda yerine oturuyor. Diğer fırçada da aynı şekilde R harfi var. R harfini diğer R harfiyle denk getirip yerine oturtuyoruz.